Şu anda dolu işin esprisi şakası bir yana ama şu anda moderatöre gerçekten ihtiyacımız yok. Hani şey anlamında söylemiyorum bunu, şaka. İlerleyen zamanlarda konuşuruz tekrar. Şimdi göstereceğim. Bakın bakın gökyüzüne bakın. Nasıl görünüyor? Simsiyah oldu. 500 TL mod mu? Tamam oradan al istersen. <laughs> Ücretliyse o zaman ben de ücretli koyayım yani. Onu mu demek istiyorsun? Anlamadım ben. <laughs> Ne demek istiyorsun? <laughs> İşte güzel bir şey. O zaman ben de öyle bir kural koyayım en iyisi. <laughs> Madem öyleyse. <laughs> Afyonkarahisar'da yaşam. Hoş geldiniz yayınımıza. Burası Sinop. Sinop merkez burası. Burası şu gördüğünüz burası Sinop İskelesi. Ya hani arkadaşlar o yüzden <laughs> ben demek ki modu bile ücretliye dönüştürmüş insanlar. Ben sokak hayvanlarına sadece destek istiyorum sizden. Hani öyle bir ücret kesinlikle yok tabii ki. Ayrıca hani bilginiz olsun, ben sadece şunu istiyorum. Destek olmak isterseniz ben bu yayını sokak hayvanları için yapıyorum. Gerçekten bu soğukta hani onlar için. Çünkü benim de sokaktan sahiplendiğim kedilerim ve köpeklerim var. Hani YouTube gelirimi onlar için kullanıyorum. O yüzden YouTube gelirimi arttırmak adına bu yayınları açıyorum. Destek vermek isterseniz de yorum yaptığınız yerden, stickerlardan, chatlerden ya da katıl butonundan üye olabilirsiniz. Üyelik de verebilirsiniz arkadaşlarınıza. Hani bu şekilde destek olabilirsiniz bana. Bilginiz olsun. Pahalı değil aslında. O kadar pahalı değil ki hediyelik üyelik. Sen istediğin kadar alabilirsin. Hani illa da hani belirli bir sayı alman gerekmiyor. İşte herkesin kendi bütçesine göre. Üyelikler, ben şu anda üyelikleri ilk yaptığım gibi hiç güncellemedim gerçekten. İlk YouTube'a başladığımdan beri üyelikler aynı. Hiçbir güncelleme yapmadım. Aynı fiyatlarla devam ediyor. <laughs> Yani üyeliklerimiz devam ediyor. Her şey şu anda çok soğuk olmaya başladı hava yalnız. Bu arada gerçekten. Başka yayında 125-50 olan burada 750. Nasıl yani? Hayır hayır. Öyle bir şey yok. O sen kendin seçiyorsun onu. 750 değil. Onu sen şöyle söyleyeyim ben sana, aşağı çekebilirsin. Mesela 50 de olabilir. Bizim en minimum üyemiz 15 lira aylık. Öyle söyleyeyim sana. Sadece soğukta tabii konuşmakta da biraz zorlanıyorum. <laughs> Burası Sinop. Sinop merkez.
Yani teşekkür ederim. Sağ olasın. Yiğit, çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Allah daha çok versin. <laughs> Teşekkürler. Sağ ol. Gerçekten çok teşekkür ederim. Desteğin için her zaman destek veriyorsun zaten. Destek. İşte diyorum ki ben de onu sen belirliyorsun Yiğit. Aman Yiğit diyorum, pardon Melih. Yani bakın çok soğuk arkadaşlar. Gerçekten şu anda hava iyice kapattı. Çok teşekkür ederim Yiğit, sağ olasın desteğin için. Şöyle buradan dönelim artık, bayağı bir soğuk burası. Şu biraz marina tarafına geçelim. Yok kafa, evet kanallar kafasına göre, evet doğru söylüyorsun. Fiyat yazıyor, ayrı bir konu. Ben YouTube'un bana verdiği minimum tutar var mesela. YouTube diyor ki hani 15 diyor mesela, anladın mı? Mesela like üyelik diyor 60 diyor mesela, minimum rakam söylüyor bana. Diyor ki en popüler rakam da bu diyor. Bunu seçebilirsin diyor. Ya da üstünde rakamlar var. Hani onları da seçebilirsin diyor ama ben mesela minimum rakamları 15, 60 bir de 300 izleyenler için, en çok izleyenler için 300 liralık bir üyelik şeyim var. Aylık üyelik. Ve üyelere özelde belirli bir sayıya ulaştıktan sonra üyelere özelde yayınlar yapacağım. Yani sadece üyelerin izleyebileceği yayınlar, öyle söyleyeyim. Kısacası aslında anlatmak istediğim şey bu. Mesela 20'ye ulaştığında üye sayım sadece üyeler için mesela.